Herkese merhaba. Aktüel İndirimi kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup destek verirseniz çok seviniriz. ŞOK'ta bu çarşamba 4 Mart hangi ürünler gelmiş bir göz atalım hep beraber. 43 4K Ultra Hit Smart LED uydulu alıcılı TV 2999 TL, 2 yıl garantili Ultra Hit. Vivaldi tencere seti üçlü 9, 99.90, 14 16 18 cm, 304 kalite paslanmaz. Kurulama bezi üçlü 45'e 70, 6.50 kuruş. Elektrikli plastik cezve 300 milim kapasite 500 watt 29.95. Sos tavası çeşitleri 12 cm 13.95. Borcam Paşabahçe kare tencere 1870 cc 26.95. Viva kavanoz 1500 cc 16.95. Lütfen videomuzu beğenmeyi yaparsanız çok seviniriz. Allegra Neon su bardağı üçlü 425 cc 14.95 Paşabahçe'nin. Siyah sunum ekmeklik 14.95. Siyah büyük meyve sepeti 15.95. Dikdörtgen fanuslu saklama kabı 9.99. Pepe Jip oyuncak makyaj seti 16.95. Go Kidi sürpriz yumurta 3.99. Lütfen kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok seviniriz. Dünya klasikleri 3.49. Omo siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı 25 TL ve üzeri alışverişlerde 23 TL, 30 yıkama 1950 milim. Mon Amour açık ton BB krem 9.45. Mon Amour mat likit ruj 9.95, farklı renk seçeneklerinde. Mon Amour Kajal Eyeliner 8.45.
Mon Amour maskara 13,45. Mon Amour oje 2,50 kuruş. Palette saç boyası çeşitleri 10,95. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğü 150 milim 9,54 kuruş. Nivea miseler makyaj temizleme suyu 400 milim 13,14 kuruş. Kilis şampuan çeşitleri 18,90. Lütfen videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok seviniriz. Keypis mermer desenli beşli set 4 makyaj fırçası 1 fondöten süngeri 19,90. Renkli baskılı makyaj çantası 9,95. Orkide saksı çiçeği büyük boy 36,90. Şans bambusu 7,90. Evi Baby bebek bezi 59,95 farklı numaralarıyla. Çift sprey ultra hız 1000 milim 9,95. Süperfresh'in Kayseri mantısı 5,90 450 gram. Barilla makarna çeşitleri 3,90. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.